Uzak dur.
Bir.
Sayın savcım kolay gelsin.
Buyurun.
Ben Betül.
Arcan. Betül Arcan. Meşhur Yamanların avukat yeğeni. Buyurun oturun. Buraya Züleyha Yaman'ı savunmaya geldiyseniz boşuna zahmet ettiniz. Çünkü biz de balistik raporunu bekliyoruz.
Anlıyorum sayın savcım. Ama ben aslında buraya Ümit Kahraman cinayetiyle ilgili bildiğim mühim bir şey anlatmaya geldim. Amacım Züleyha'yı...
Savcım,
Buyurun.
balistik raporu geldi.
Ee, müdür bey, Betül Hanım'la tanışıyor musunuz? Kendileri Yamanların yeğeni.
Gıyaben. Hiç tanışmadık. Memnun oldum Betül Hanım.
Ben de memnun oldum müdürüm.
Ee, şey, bize biraz müsaade eder misiniz?
Tabii.
Yok yok. Ya da şöyle yapalım. Siz oturun, madem bana söyleyecekleriniz var. Sizi dinlemeden bir yere göndermem.
Raporda geldiğine göre senden artık kurtuluyorum Züleyha.
Korkuyor musun? Korkma, ben her zaman yanındayım. Kötü düşünmek de yok. Hemen geleceksin yanımıza. Tamam mı?
Züleyha Hanım. Savcı Bey sizi bekliyor.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.